Alo.
Aleyküm.
Aleykümselam abicim.
Birol Karalı'yla mı görüşüyorsun?
Evet abi.
Usta dediler senin elin kolun uzunmuş dediler. Aradığını Birol Karalı bulur dediler. Oyun kuşu lazım dediler. Nasıl yardımcı olabilirsin?
Var abi, elimizde sürekli uçurduğumuz kuşlar var abi.
Nasıl, iyi kuşlar mı sökük mü? Nasıl?
Tabii hepsi metrajlı böyle. Hepsi fişekli metrajlı kuşlar.
Ne kadar gidiyorlar acaba?
Bir minare, iki minare, ben sana diyeyim, üstünü söylemeyeyim, nazar değiyor.
Allah Allah.
Aynen.
Yeme gibi bir şansınız var mı?
Abi cenazemiz var be abi be. 40 gün 50 gün kimseyi davet etmiyoruz biz. Adet bizde.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol abicim.
E fiyat nedir usta?
Abi fiyatlar uygun ya. Şimdi bizim her kuşun altı oynadığı için yormuyoruz milleti. Takımına biz 1000 lira para istiyoruz abi.
1000 lira istiyorsun takımına.
Evet, evet. Yanlış duymadın, evet.
Ha, İki takım bize ayarlama şansın var mı?
Var abicim. Hemen göndereyim abi.
Hemen gönderebiliyorsun.
Evet abicim. Bak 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 bak. Bir minare bak. İki minare. Üç minare. Saymayayım, nazar değiyor. Nazar değiyor abicim. Bizde yalan da yok, hilaf da yok. Al. Bak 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 bak. Bir minare, iki minare.